Selamlar beyler, ben Yoian. Bu videoda gankerları çıldırtmaya çalışacağız. İyi seyirler. Beyler şimdi Kalyon'dan çıkış yapacağım direkt olarak. Bu arada bunu artık gankerları öldüyseniz falan siz de yapın. Ha, ölmediyseniz de yapın çünkü çok keyifli. Ya boş vakitlerimde <laughs> yapıyorum. Neden niye sormayın, çıldı ama bak çok pis eğleneceksin. Harbiden diyorum bak. Yapmayı unutma. Direkt ben seti göstereceğim şimdi. Burada bu arada amaç şey değil. Gankerları öldürmek değil. Onun için farklı bir build yapabilirsin. Şu anki tek amacımız rahatsızlık vermek. Kendi vaktimizi harcıyoruz bu arada. <laughs> Evet. Ama ne bileyim şey gibi düşün ya, hani kaldırımdan geçerken sen arabadaysan kaldırımdan geçene laf edersin. Tam tersine tam tersi olur yani. Onun gibi düşün yani. PK iken diğerlerine laf et. PK'deyken PK'ya laf et. Ulan ne anlatıyorum ben? Bekle, seti çekip geliyorum ama tanıtacağım sonra. Beyler geldim. Set hazır. Dünyanın en dümenden seti. Toplamda ne kadar harcadık? 45K harcadık. 45K'ya size eğlence vaat ediyorum. Yani bu 45K ile hem içinizin bir sinirinizi atacaksınız. Hem karşı tarafa zarar vereceksiniz. Psikolojik damage atacaksın. Yani dünyanın en güzel şeyi. Şimdi kanka elimizde Bedrock Mace var. Buradan W açabilmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bunun için işte level 3 olması gerekiyor. Direkt buradan Combat Fame basıp yapın. Şu an mesela benim combat'ım yok ya. Ben şuradan şey yapacağım. Bir tane şey geri alacağım. Hop. Nerede Heavy Mace? Bak bak. Buraya geliyorsun. Combat Fame'den bunu 3 yapıyorsun. Tamam mı? Yaptın mı? Gel buradan bu W'yu al. Bunun hiçbir önemi yok. 2'ye aldım. Zırhımız Knight Armor. Buradan 3 alacağız. Buradan pasif defans alacağız. Bu alttaki fark etmez. Kafalığını 3, 1 yap. Ayakkabını da 2'ye 1 yap. Bunun sebebi adamlar bizi taşıyıcı sansın diye. Onun dışında pork pie'ınızı alıyorsunuz. Yani meat pie. Herhangi bir şey ya. Turt alın yeter ki. Tier 3, Tier 5, Tier 7 fark etmez. Pot olarak Giga alıyoruz. Kalan şey zaten bir kalkan aldık. Bir de düz 4-0 cape falan filan. Dümenden aldık yani kısacası. Şimdi yapmamız gereken şey Caerleon'dan çıkıyoruz. Gidip map'leri dolaşacağım. PK arayacağım. Yani genelde şu map'te PK çok olur. Wire Forest'ta. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Kendimizi sanki item taşıyormuşuz gibi davranıp peşimize takacağız millete. Sonra da ittireceğiz, mittireceğiz. Başkalarını öldürmeye çalışıyorlarsa biz onları ittireceğiz. Öldürmesinler, çıldırsınlar diye. Map'i terk etmelerini sağlayacağız kısacası. Ve bunun güzel bir yanı var. Kaç kişi olurlarsa olsunlar hiçbir önemi yok. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. 45K setimiz var. Şimdi bak bu map'te bir kişi var sadece. O yüzden burada yapmayacağım. Diğer map'leri böyle tek tek gezeceğim. Biraz amelili kişi ama çok keyifli. Kanka Ganker var.
Şöyle şey yapayım. Bak. Yaptığım şeyi gördün mü? İtem taşıyorum. Dungeon'a girdim. Kafasına girdim. Bakalım gelecek mi? Umarım gelir. Tek atarız direkt. Gelmeyecek mi ya? İnandırıcı değil miydim? Neyse dur şu ganker'ları bir ittirelim. Adam öldür, adam öldür. İzin verme, izin verme. Bak tek görevimiz polislik kanka böyle. Hani öldürtmeyeceğiz. Millet öldürtmeyeceğiz. Hani bunun bize faydası <laughs> yok. Ama keyifli. Ve eğer ki ganker'ı öldürseniz böyle agalarla falan işinize yarar. Loot alırsınız. Mesela şu adam ben izin vermeyeceğim. Kaç ananı satayım. Biraz kötü oynadık. Salmayacağım ben bu ganker. Çok, vallahi bak çok keyifli bak. Yapın, yemin ederim yapın. Aşırı saracak. Ganker kovalayın. Tüm günü ganker kovalayın. Bırak lan adamı. Bak mesela bak adam öldürüyordu az daha. Bırak lan adamı. İtemleri alabilirim. Evet. Bak ekrana vuracaktım az daha. Pet Fingers ya. Hiçbir şey alamadım. Neyse görevimizi yaptık. Uf çok bak içimin yağları eridi mesela bir ganker öldürdük ya. Beyler ileride biz de ganker videoları falan çekeceğiz. O yüzden gankerlara sövmüyorum. Küfür falan etmiyoruz çünkü biz de ganker olacağız. Ama ganker öldürdüğümüzde de keyiflenelim aga. Eğleneceğiz tabi. Şu adamı öldürürsek çok iyi olur ya. Oradan bizi izliyor bak. Aha. Beyler gankerlar birini öldürdü. Hazır mıyız? Ölmeye hazır mıyız? Ne oluyor? <laughs> Ölüyorum. Gidin lan başımdan. Woohoo. Aha indi bizim permafrost. Oğlum permafrost. Ölme. Ölme. Bırakın adamı. Tamam bizim adamı kurtarayım yeter ya. Ben çok önemli biri değilim. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Agamızı kurtardık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya ben devam edeceğim yani. Beni durduramazsınız beni. 45K'mı harcayacağım. Bir 45K daha harcayacağım. Bir 45K daha harcayacağım. Ve hiçbir şey yapamazsınız bu konu hakkında. Dokundurma mı o adama? Ha dokunuyorsa. Bak dokundurtmadım. Hop. Bırak kodu. <laughs> Adam attan düşürdük. 2v1 atamaz herhalde. Arkadaşı geldi. Yemeğimizi yiyelim. Bırakın lan adamı. Oğlum bizimki niye kaçmadan savaşıyor hala? Benim damage'im yok ki. İmdat! Adamı öldürüyorlar. <laughs> İmdat! Bırakın lan adamı. Bırakın. Ya kanka senin kaç diye ben uğraştım, kaçmadın ya. Gidin lan buradan. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Birilerine ihtiyacım var beyler. Yok mu kimse? İzleyicim falan yok mu? Peşimden geliyor hala. Oğlum adam ata binip önüme geçiyor. Alo. Kimse yok mu? Adam öldürüyorlar. <laughs> Gelme. Gidin lan buradan. Hadouken. Hayır. Abi bir kişi geçmez mi sokaktan ya? Başıboş buralar kanka, kimse yok mu? Alo. Kanka başıboş bırakmışlar şehri. İtti küpeyi salmışlar sokağa ya. Bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Neden olmasın? <laughs> Çok keyifli ya. Dediğim gibi space'iniz biraz olursa bunlara ölmezsiniz. Ben de şu an sıfır space'im ben. Bir vuruyorlar, canım %50'si gidiyor zaten. Ama yine biraz vakit kaybettiriyorum. Biraz keyif alıyorum. Eğleniyorum ittirirken. O ayrı konu. Bu video bu arada hoşunuza giderse şey yapmayı düşünüyorum. Bir iki kişi daha alırım yanıma. Birbirimizi koruya koruya bütün PK'ları çıldırtırım. Veya PK öldürme videosu isterseniz böyle toplanıp bir anda bomlayabiliriz PK'ları. Yani ilginize bağlı beyler. Yani hoşunuza giderse yaparız. Dangalakları keşfetti. <laughs> Yine bize <laughs> Yine bizim adamlar kanka. Bekliyor bakalım kim bekliyor. Ben de bekleyeceğim onunla.
Ne rahatsız bir insan oldum ben ya. <laughs> Soru işareti. Ben de soru işareti atayım. <laughs> Harbi soru işareti ya. Give me 200. <laughs> Çıldırdı. Bana küfür ediyor. Give me 200K man. Ver lan paramı. Haraç kesiyorum PK'dan. Adamı düşürecekler. Hadi beni de düşür. Onu öldürmene izin vermem ki. Ya da dur yardım edeyim. Git onu öldür hadi. <laughs> Çıldırdım ya. Ne keyifli adam. Mutlu oldum. Her an holistikten PK'ya dönebilirim. Ben içimdeki şeytan saklanıyor yani. Peşinizdeyim oğlum. İzin yok size ya. O da girerse ben de gireceğim. Okey. Bu adamı koruyacağız kanka. Bırakın lan adamı. Adamı bırakın lan. <gasps> Şu ittirsem adamı. Ya adam ölecek ya. Tesuday lan. Neyse dur ben de vurayım da var itemini alırım. Alamadım. Ya kanka. Ben seni koruyacaktım. Benden niye kaçıyorsun? Görevimizi başarıyla tamamlayamadık beyler ya. Of. Gidin lan başımdan. Görevimi başarıyla tamamlayamadım. Combat log'dan bakalım ne taşıyordu bu adam. Toplayacaklar mı itemleri? Neyse ya. Of ya. Kanka. Koruyamadım adamı ya. Tek bir görevim vardı ya. Neyse beyler. Ben çok eğleniyorum bu hareketleri yaparken. Umarım siz de <laughs> eğlenirsiniz. Size tavsiye ediyorum. Oğlum adam öldürüyor lan.
Git lan başımdan. <laughs> Kanka salmayacağım seni ya. Sana yasak oğlum gank atmak. <laughs> Ne eğleniyorum ya. Kaçıyor mu lan? Git. İmdat. İmdat. Oğlum ölüyoruz lan. <laughs> Şu an bir kişi olsa var ya direkt keseriz. 4 melik seti var ya. Pot falan atıyor kafama. Lan git başımdan. Beyler kimse yok mu ya? Zırhım biri aldım canım fulllemek için beyler. Herif peşimi mi bıraktı benim? İzin vermem ki. Geri döneceğim. Tamam ya, ben elemanımı buldum beyler. Ben bu adamı rahat bırakmam. <laughs> Lan! Taşıyıcı var. Bırak adamı. <laughs> Ne oldu lan, gankleyemedim mi adamı? Çıldırdı çıldırdı. El ayağı titriyor şu an sinirden. <laughs> İzin vermem oğlum. Ben buradayken gank atmak yasak. <laughs> Lan ne eğlendim ya. Diğer adam da var ya, haberi bile yok, ben kurtardım onu mesela. Mutlu mutlu yaşıyor şu an. E skillimi kaçırdım. Ben ne yaptım böyle? Ben ne yaptım? Aha! Polisler geldi. Ayıyı da kurtardık. Kaçtı gitti, güzel. Tek polis mi geldi? Ne, sıkıntı yok. Oo, bir sürü taşıyıcı, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Yasak oğlum sana gank atmak. Ah be. Neyse, bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Millete izin verdik. Geçirttik buradan. Toplamda 3-4 tane taşıyıcı geçirttim bu arada tek başıma. Buranın gardiyanı ben oldum yani. Bir tane daha taşıyıcı geldi. Oğlum biz ganker mı olsaydık lan? Bu videoyu değişip ganker mı yapsak kendimize? Bunlara bak. Biz yanlış takımdayız beyler. Biz PK olmalıydık ya. Beyler umarım eğlenmişsinizdir. Ben felaket eğlendim bu contentten. Yani sizlere de tavsiye ediyorum açıkçası. Umarım hoşunuza gitmiştir tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.